Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dilme fasulye yemeği hazırlayacağım. Tam bir yaz yemeği, çok kolaylıkla hazırlayabileceğiniz bir tarif. Hemen yapım aşamasına geçelim. Malzemelerim bir kilo taze fasulye, bir adet soğan, üç adet domates, iki adet kapya kırmızı biber. Soğanımı ince ince doğruyorum. Soğan yemeğe çok güzel bir lezzet katıyor. Eğer soğan seviyorsanız iki adet de kullanabilirsiniz. Soğanımı doğradım ve yemeğimi yapacağım tencereme alıyorum. Soğanları hafif kavuracağım. Tenceremin içerisine üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum ve diğer malzemelerimi hazırlayana kadar kısık ateşte kavuruyorum. Fasulye yemeğinde renk katmak istedim. O yüzden kırmızı ve yeşil biber kullanmak istedim. Çok lezzetli bir tarif oldu. Mutlaka sizler de deneyin. iki adet yeşil biberimi şu şekilde doğruyorum. Ve kırmızı biberimin de çekirdeklerini alıp uzun uzun aynı şekilde doğruyorum. Dediğim gibi yeşil biber ve kırmızı biber yemeğe farklı bir tat kattı. Biberlerimi doğradıktan sonra fasulyelerimi de aynı şekilde doğruyorum. Bıçak yardımıyla uzun uzun doğruyorum. Ben tarifimde bir kilo kadar fasulye kullandım. Sizler dilediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Fasulyelerimin hepsini aynı şekilde dilimliyorum.
Fasulyelerimin tamamını hazırladım. Şimdi domateslerimi doğrayacağım. Domateslerimin kabuklarını güzelce soyuyorum. Domateslerimin yeşil sap kısımlarını alıyorum ve ince ince doğruyorum. Diğer domateslerimi de aynı şekilde doğrayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, malzemelerimi hazırladım. Soğanlarım da o sırada kavruldular. İçerisine hazırlamış olduğum yeşil ve kapya kırmızı biberlerimi ilave ediyorum. Biberlerim ve soğanlarımı hafif kavuruyorum. Biberlerim ve soğanlarım kavrulduktan sonra hazırlamış olduğum fasulyelerimi ilave ediyorum. Şimdi son aşama olarak domateslerimi de ilave ediyorum. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber. Tuzumuzu ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuz yeterli.
Bir çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Yemeğime yarım su bardağı su ilave ediyorum. O kısmı çekmemişim. Sizler yarım su bardağı su ilave edin. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Yemeğim kaynamaya başladı. Şöyle hafif karıştırıyorum. Yemeğimi çok fazla ezmeden hafif karıştırıyorum ve tekrar pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Fasulyelerim taze olduğu için çok kısa bir sürede piştiler. Şimdi hemen servis aşamasına geçiyorum. Tadı gibi görüntüsü de şahane oldu. İnşallah sizler de bu tarifimle deneyip beğenirsiniz. Bugün sizlere dilme fasulye yemeği hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videonu paylaşın, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.